Flash'ını koy. Ben karşıya yakacağım.
Tamam.
Ama ölme bak Window'a.
Aşağıyı dondurayım
Window'a ölme. Cross'ta git.
Aşağıyı dondurayım
Flash nasıl atacağım?
Dondur. Şey flash'ta git diyorum. Cross'ta git, cross'ta. İki tane var, iki tane var.
C yok. Bir tane daha kanka solda.
A dön.
Sol neresi? Windows sol.
Nerede?
Biri burada. Orta. C C.
Vuracağım onu.
Kalk ayağa.
Yes.
Allah kahretsin. Boşuna mı kaldın?
One's flanking. Close left.
Last player standing.
Fuck. Close left. One more.
One enemy remaining.
Oh my god. This guy was the flank, you said, right?
Not sure.
Not
Not enough fuel.
Nice.
Oh my god, you're dirty.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enes sen niye geride benim ölmemi bekliyorsun ya?
Enes yayına çıkmaya çalışıyor ya son olarak.
Dur dur. Enes'in silaha baksana 100.
Oğlum o silahla bağırarak ilerleyeceksin.
Yolumdan çekil.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Kur kur bombayı kur.
Çanta yolda.
Bir tane daha var.
Oğlum ben burayı sol alırım.
Kırıyorlar. Dikkat edin, orada var.
Ne yedim ya?
Helal Ferit.
Bıraktık ama mantıklı mı her yere ya?
Bir düşman kaldı.
Oy! Bitti sandım. Yemin ederim bitti sandım.
Kahraman olmaz. Nice oğlum.
Sağında var Rugu.
Kalan son oyuncu.
Oha, o öyle miymiş lan?
Fenaymış ya harbiden. O skill çok uyuz. Ona mı bakacağım, adama mı bakacağım a**ayım ben?
<laughs> Çok güzelmiş ama oğlum.
Cross'uma mı bakayım o veliş? Ay Gendi. Gendi. That's one Gendi.
Anladım abi.
Mid en az 2.
Dayanın abi.
Bir öldü.
Bir win düştü. Bir tane daha düştü.
Tertemiz.
Helal.
Attın mı o oraya?
Çıktı biri.
Oh gel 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 gel. Çok acil gelmeniz lazım beyler buraya.
Biri de middeymiş. Size gelirken öldüm.
Yes be.
Vıtıcını izletirsiniz bunları.
Bir düşman kaldı.
Okey mi?
Mid boxes. Oh.
Cover going out.
There he is, back right.
Unimportant.
Siz neler yapıyorsunuz orada? Buraya almış.
Sakin ol. Geliyor mu?
Vurdum orayı. Radarım olmayınca da bir garip oldum ya. Teleport? Mi geldi?
Ödüm koptu ya.
İki kişiler, iki kişiler orada.
Az siktir. Girmeyecekler ki, infomuzu aldılar.
Yok, giriyorlar giriyorlar.
Aa.
Enes Ya.
Slow'un var.
Öyle değil kanka da olsun. Tamam.
Koridor olabilir.
Patlattı beni.
Bir koridor var.
Aldım.
Diğeri de lapta. Lamp.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Sen bu oyunu oynuyorsun oğlum.
Dikkat et oradan. Vahit dikkat et. 3 orada. O çok iyi. 2 kişi daha var burada. Vahit adamsın. Solda bir kişi daha olabilir. TP'de TP'de. Adamsın sen adam. Adamın son iki harfi.
Eyvallah kral.
Bu övgü müydü lan?
Kanka yakmış burayı.
Hayır hayır, o şeyin animasyon. Map'in animasyonu.
Aman dünyanın.
Kanka! Fark etmiyor. Lütfen kalbim!
Abi minicik hareket etsen de.
Blood in their eyeballs. Like, you want kills so bad. Fucking sit your ass down and watch a goddamn
One enemy remaining.
Oh.
Stick it, dude. You won't.
Get the fuck off.
Up down towards the connector.
Kurman lazım. Arkaya bakıyorsun değil mi biraz?
Arka geldi bir. Arkaya bakmıyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Tek kaldı. Ay! Ay neler yapıyorsun? Hayvan herif.
Yük kalmadı ki.
Bu oyunu senin için mi yaptılar oğlum? İki tane vurup ötekine Deagle'la tekme.
Şansımız yok.
Geliyorlar daha var.
Çekilin yolumdan.
Smoke yedik A'ya.
Side'e giriyorlar, side'e giriyor.
Bir tane vurdum, bir tane daha çok.
Spike düştü.
Hadi Berk, hadi bir şey yap.
Oğlum
Ananın amı! Ya herif. Sağ duvar değil mi adam?
Yok. Side herhalde. Ölme.
Ayakta kalan son
Orada işte. Helal.
Eğil.
Helal.
Düşman yerde. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. İş kapıda bitiyor.
Ne oluyor lan?
Ya bu işte robot mudur nedir? Koyuyor her yere bunda.
Kesin site.
Orada orada yakaladı.
Helal be.
Aldım lan.
Aldın lan.
Var be.
Ya ben yapamadım.
Tamam, sıkıntı yok.
Kaldım bu tarafta kaldım.
Aa.
Bravo Yiğit.
Ha, sağda sağda. Ha güzel.
O da orada B arkasında tek bir adam. AWP.
Vurun şu salağa ya.
Biz seninle sen bir kill olduk ya. İyi trade alıyorsun.
Panky kardeşim koşa koşa ya. Koştun üstüne onun panky.
Yapıştır.
Bıçak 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 bıçak. Siktir ya.
Savunucular kazandı.
Dan diye taktım bıçağı.
Helal.
Bravo.
Bir kere daha ultim doluyor bu arada. Alırsam kaldırırım.
Bu arada Counter'da yaptığım özel hareketleri burada da yapabiliyorum beyler bu şekilde böyle.
Pardon bro.
Adam vuracağımı anlayıp konuştum bak önceden.
Nailed them. Stay down. 10 seconds left. One enemy.
Helal.
Window.
Yukarıda.
Window var.
Göstermedi bana.
Plant diyorum, smoke'ları attım.
Hop yukarı. Ayakta kalan son oyuncu.
O Windows'da gördüm bu arada abi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Yukarıda.
Yeter lan aşağı.
Helal.
Çok güzel el aldım lan bu arada.
Ağır çekimdeyiz.
Drop bomb, back all. One's elbow behind me.
Planning. I'm planning safe. Probably gonna take something here. Nice. Nice, nice job.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me.